Cümleten selam aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Bugün Türkiye'ye liderler yağdı ve tabii ki Türkiye'nin dost ve kardeş ülkeleri bugün Türkiye'de hepsi. Önemli anlar, kritik anlar, kritik görüşmeler ve dünyadan önemli haberler. Bilal Feyza hepsini sizler için derleyip topladım. Burada Bilal Feyza lisanında anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. O zaman ne diyoruz? Bodoslama haberler buyurun diye dostlar. İlk olarak Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan ve yanında Suriye Başkanı Ahmet Şara Türkiye'de. Hakan Fidan Ahmet Şara'nın koluna girdi. Muhabbet önemli, kritik konular. Tabii bunlar ayaküstü görüşülen konular. Samimi anlar. Bu yani vücut dili her zaman önemlidir. Vücut diline baktığımız zaman Türkiye'nin Ahmet Şara'ya, Suriye'ye verdiği önem en net şekilde bu zirvede ortaya çıktı. Şu fotoğrafa bakıp da şunu da diyorlar ya, Hakan Fidan Ahmet Şara'nın koluna girmiş, işte Ahmet Şara eli cebinde gidiyor falan. Ya öyle bir şey yok. Eli cebinde eli cebinde değil. Eli arkada gözükmüş o şekilde. Eli cebinde olsa bile sıkıntı yok. Samimiyet her zaman güzeldir. Peki bu samimiyetin yansıması kimlerin canını sıkıyor? Kimlerin olacak? En başta Türkiye düşmanları, en başta bize diş bilenler ve tabii ki anladın siz onları. Hakan Fidan Ahmet Şara'yı Sayın Erdoğan'ın yanına getirdi. Orada muhabbet dolu anlar, o anı yansıtan bir kare. Bunlar şimdi zirve başlamadan önce ayaküstü basına yansıyan kareler sevgili dostlar. Zirve daha sonra başlıyor. Zirve konuşmalar yapıyor. Tabii konuşmalarda Sayın Erdoğan'ın çok önemli kritik açıklamaları var. Sayın Hakan Fidan'ın çok önemli açıklamaları var. Ve bunların dünyaya yansıması ve tabii Türkiye etrafındaki ülkelerle beraber bize diş bilen ülkelere yansıması çok şiddetli şekilde oldu. Bu karede de güzel bir an var. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan elini Endonezya Başkanı'nın omuzuna atmış. Endonezya Başkanı Türkiye ile her türlü teknoloji adımında, her türlü yatırımda yer almak istiyor. Kaan savaş uçakları, diğer Türk teknolojilerinde Endonezya olarak biz de olmak istiyoruz dedi. Pakistan, Azerbaycan, Katar ve Endonezya ben de varım dedi. Türkiye'nin üreteceği tüm unsurlarda, tüm teknolojilerde yer almak istiyor. Çok güzel. Ahmet Şara Endonezya Başkanı'na hararetli şekilde bir şeyler anlatıyor. Sayın Erdoğan dikkatli dinliyor. Hakan Fidan dikkatli dinliyor. Güzel. Müslümanlar birleşiyor. Türkiye'nin yeni devlet inşa ettiği iki ülkenin lideri de bu forumda bir araya geldi. Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe ve Suriye Başkanı Ahmet Şara ikisi bir arada. Türkiye Libya'da yeni bir devlet inşa ediyor. Türkiye Suriye'de yeni bir devlet inşa ediyor. Türkiye böylece dostlarımızı ve kardeşlerimizi bir çerçevede, bir pencerede buluşturuyor. Önemli anlar, önemli görüşmeler. Suriye'den Libya'ya, Libya'dan Suriye'ye çokça yatırımlar olacaktır. Karşılıklı işbirlikleri her daim gelişecektir. Türkiye'nin önderliğinde, liderliğinde bu iki ülkenin ilişkileri daha da gelişecektir. Çok güzel.
Ve Ahmet Şara, can kardeş Azerbaycan Başkanı Sayın İlham Aliyev ile bir araya geldi. İkili ilk kez buluştular Türkiye'de zirve. Tabii burada dikkat çeken detay bayrakların olmaması. Azerbaycan henüz Suriye'nin yeni yönetimini tam olarak tanımıyor. Tamam, ilişkiler başladı, çalışmalar yürütülüyor ama bu anayasal bir çalışma. Mecliste konular görüşülecek ve ardından Azerbaycan Suriye'nin yeni yönetimini tam olarak tanıdıktan sonra bayraklar da kullanılacaktır. Uluslararası diplomasi arenasında bu noktada böyle ince detaylar var. İlişkileri var fakat yeni yönetimi tam tanımadığından dolayı bayrak kullanılmadı. O da olacaktır inşallah. Bir taraftan Türkiye, o bir taraftan İsrail, Azerbaycan tabii bu noktada da girişimler başlamıştı. Azerbaycan'da ilk kez Türkiye ve İsrail heyetleri Bakü'de bir araya geldilerdi. Suriye konulu ve gerilimleri azaltma konulu üçlü bir mekanizma yapılmaya çalışılıyor. Azerbaycan arabulucu rolünde oynuyor. Suriye konusunda İsrail'in talepleri ve tabii ki Türkiye'nin duruşu net ortada duruyor. Azerbaycan bizimle beraber ama İsrail'in de baskısı altında aşılacak. Hepsi aşılacak. Yavaş yavaş. Ve tabii diğer bir görüşme, en önemli görüşmelerden biri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başkanı Sayın Ersin Tatar ve Azerbaycan Başkanı Sayın İlham Aliyev Antalya'da, Türkiye'de bir araya geldi. Tabii burada da yani dikkat çeken detay yine bayrak konusu, bayrak durumu. Azerbaycan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ilişkileri var fakat resmi olaraktan ilişkileri yok. O bağlamda bayrak yine kullanılmadı. Aynı Suriye'de olduğu gibi bayrak durumu önemli. Fakat Azerbaycan'ın Kıbrıs konusunda, Kıbrıs Türkleri konusunda duruşu her daim nettir. Duruşu ortadadır. Sayın İlham Aliyev'in paylaşımı. Antalya'da Kuzey Kıbrıs Başkanı Ersin Tatar'la görüşme. Evet, böyle paylaşıldı İlham Aliyev'in resmi hesabından. İki kardeş bir arada. Kafkasya'nın kartalları ve Kıbrıs'ın kartalları bir arada. İnşallah. O bayraklar da gelecek. İnşallah tam manasıyla tanınmada olacaktır. Biz ilişkiler kuruluyor, yükseliyor. Fakat o bir taraftan da Türk dünyasına bir baskı var. O bir taraftan da Azerbaycan'a, Türkiye'ye baskı var. Kıbrıs Türkleriyle, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ilişki kurmayın. İlişkileri azaltın, çalışmayın. Yoksa biz size iş yapmayız, ticaret yapmayız. Sizden gaz almayız, petrol almayız, bilmem işte ürünler almayız babında baskı var. Bunları da her daim görmek zorundayız. Bu bağlamda bu eşik kırılacaktır. Bugün kırılmaz, yarın kırılmaz, 2 yıl sonra kırılmaz, 5 yıl sonra kırılmaz, 10 yıl sonra kırılır. Elbet ama elbet kırılacaktır. Biz görürüz ya da görmeyiz. Türk dünyası, Türk İslam dünyası, Türkiye'yi seven Türk devletleri ve İslam devletleri Türkiye'nin liderliğinde bir çatı oluşturuluyor. Evelallah. Altını kalıncana çizelim. Sıkıntı yok. Güzel anlar. Tatar Reis, Aliyev Reis bir arada. Buradan Azerbaycan'daki kardeşlerimize selam olsun.
Muhabbet olanlardan bir kare daha. Sayın İlham Aliyev, Türk Devletler Teşkilatı Aksakallar Konseyi Başkanı Binali Yıldırım, Macaristan Başkanı Viktor Orban, bizim Avrupa'daki uç beyliğimiz ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başkanı Sayın Ersin Tatar, Kıbrıs Uç Beyliği, hepsi bir arada. Elhamdülillah. Güzel anlar, güzel görüntüler. Türkiye'de Antalya'daki diplomasi forumunda çok önemli anlar yaşandı. Ben bunların hepsini sizlere hızlıca anlatmaya çalışıyorum. İşte o karelerden biri. Baykar Başkanı Haluk Bayraktar ve Suriye Başkanı Ahmet Şara bir arada. Görüntü çok çok net. Sanki geliyor gelmekte olan. He? Bam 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 bam. Bam bam. Birileri bolca Suriye semalarında daha önce gördüklerinin çok daha fazlasını görecek. TB2'leri, TB3'leri, Akıncıları, Kızıl Elmaları çok çok daha fazla görecek. Ve Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan İsrail'i açıkça uyardı. Suriye'nin güvenliğini kendimizden ayrı görmüyoruz. Sabrımız birilerini hatalı heveslere sürüklemesin dedi. O anları dinleyelim. Kritik açıklamalar.
Suriye'nin toprak bütünlüğünü, istikrarını ve güvenliğini kendimizden ayrı görmediğimizi burada özellikle dile getirmek istiyorum. Suriye halkı acıya, zulme ve savaşa doymuştur.
Yan yanalar.
Suriyeli kardeşlerimize bunları tekrar yaşatma niyeti olanlar hesaplarını buna göre yapmalıdır. Soğukkanlılığımızı, sabrımızı, meseleleri diyalog yoluyla çözme tavrımızı kimse yanlış anlamamalı, yanlış yorumlamamalı. Sükunetimiz birilerini çok hatalı heveslere sürüklememelidir.
Net açıklama, net konuşma. Sayın Erdoğan birilerini heves etmeyin, hevesiniz kırt diye boğazınızda bıraktırırız mesajını net şekilde verdi. Suriye, Türkiye bir ve beraber. Misak-ı millimiz Suriye'de, daha nerelerde nerelerde. Ya diplomasi masasıyla ya da tıpa masasıyla devam. Ve Suriye'den son dakika haberler gelmeye başladı. Yani vardı ama bu seviye daha da yükseliyor. Menbiç'in doğusunda yani hepimizin artık böyle ya yeter dediğimiz bu Tişrin Barajı olayı var. Tişrin Barajı olayı daha da hareketleniyor. Suriye Milli Ordusu, Türkiye destekli Suriye Milli Ordusu güçleri Buradaki YPG, PYD unsurlarıyla çatışmalar daha da artmaya başladı. Tişrin Barajı etrafında gerilimler yükseliyor. Birileri birilerine çok güveniyor. O güvendikleri dağlara yakında sağlamından tıpalar yağacaktır. Kim kime güveniyor? Kim olacak? Mazlum. Mazlum Kobani, Mazlum Abdi İsrail'e, Amerika'ya. Aslında Amerika'ya artık çok da güvenleri yok fakat son dalları İsrail kaldı. İsrail'le kapalı kapılar ardında yapılan görüşmelerin ışığında YPG, PYD'nin yakında Suriye'de işgal ettiği bölgelerde, yani Fırat'ın doğusunda federal sistemi talep etmeye hazırlanıyorlar iddiası. Federal bölge ilan etmek için hazırlık. Son dakika haber Reuters'a geçti. Reuters Uluslararası Haber Ajansı bu konuyu dünyaya duyurdu. Bu ne demektir? Bu tıpa demektir. Bu ne demektir? Bu pambık demektir. Bu ne demektir? Kavvat Amerika, kavvat Moskov, kavvat İsrail, Ziyon, artık hangilerini talep ederlerse yakında başlarına gelecektir. Çünkü Türkiye'nin duruşu net. Türkiye diyor ki Suriye'nin bölünmez bir bütünlüğü vardır. Türkiye Suriye'de tek devlet istiyor. İki federal yapı istemiyor. Bu sarıyla işaretli bölgeler YPG, PYD'nin kontrolündeki bölgeler. Türkiye asla asla bunu kabul etmiyor. Bunu defaatle söyledik. En son YPG, PYD Şam merkezi hükümetiyle, Suriye hükümetiyle bir ön antlaşmaya imza attıydı. Bu da ondan yansıyan bir kare. Ön antlaşma mucibince 2025 yılına kadar heyetler, komiteler toplanacak farklı farklı alanlarda askeri komite, sağlık komitesi, işte okul komitesi, eğitim komitesi, belediye komitesi, her alanda komiteler kurulacak ve YPG, PYD'nin elinde bulunan bölgeler peyderpey 2025 yılı sonuna kadar, 2026 yılı başına kadar Suriye merkezi hükümetine teslim edilecekti. Bir geçiş dönemi. Türkiye bunu destekledi. Bunu destekledi ki bu kapıyı araladık. Fakat şimdi bunların yine biti kanlanmaya başladı. Bir yerden sağlam destek alıyorlar. Yani sadece İsrail'den destek bunlara gelmiyor. Arka planda Perslerden, İran'dan destek geliyor. Rusya'dan destek geliyor. O bir taraftan Amerika'dan kapalı kapılar destek geliyor. Zaten Fransa, Avrupa her daim destek veriyor. İşi sürüncemeye bırakaraktan, zamana yayaraktan YPG, PYD Suriye'de çok daha güçlü şekilde o militanlarını daha da güçlendirecek, ardından isyan bayrağını en yüksek şekilde duyuracak. Biz size biat etmiyoruz. Biz Şam merkezi hükümetinin tek devlet olmasını, tek hükümet olmasını kabul etmiyoruz. Federal yapı istiyoruz. Yani Şam Federe Devleti, diğer taraftan işte Rojava, onların deyişiyle Rojava Federe Devleti. Öyle bir düşünceleri var, öyle bir planları var.
Türk devletinin duruşu nettir. Bugün Sayın Erdoğan açıklamayı yaptı. Birileri birilerine güvenerekten Suriye'de Suriye'nin parçalanmasını, Suriye'nin gözyaşlarının tekrardan başlamasını, Suriye'de kadınların, çocukların tekrardan sıkıntıya girmesini, o yola girmeye çalışmak isteyenleri uyarıyoruz. Türkiye buna izin vermeyecektir. Mesajı gayet açık ve net. Yani YPG, PYD'ye deniyor ki ne Amerika'ya güven, ne Rusya'ya güven, ne İran'a güven, ne İsrail'e güven. Çünkü biz Türkiye olaraktan hiçbirini dinlemeyeceğiz. Yapacağımız neyse onu yapacağız. Çünkü misak-ı millimiz bizi bekler. Çünkü Suriye'nin güvenliği Türkiye'nin güvenliği demek. Nokta. Ve Suriye, Akdeniz, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Vay arkadaş, ne oluyor bunlara diyeceğimiz bir haber Estonya. Estonya Baltık Denizi'nde bir Rus tankerine el koydu. Estonya ordusuna ait savaş gemisi Rus tankerini durdurarak ona Baltık Denizi'nde el koyarak aklı sıra Rusya'ya, Moskova'ya mesaj veriyor. Baltık Denizi Rusya'nın değildir. Baltık Denizi'nde biz ne dersek o olur diyor Estonya. Oho. Ula 1 milyonluk Estonya'sın sen. 1 milyonluk ülkesin. Özgüvene baksana sen. Bu ne biçim bir özgüven? Neyi düşünüyorsun? Neyi planlıyorsun? İngiliz'in gazına fazla gelme ey Estonya. Bu vodkacı Rusların şakası yok. Avrupa birçok noktada çıkmazları yaşıyor. Avrupa Rusya'ya karşı çıkmazların en büyüğünü yaşıyor ve bugün Sayın Erdoğan son dakika bir açıklamasında bulundu. NATO'nun en büyük ikinci kara ordusu Türkiye, Avrupa güvenliği için gelecekte sorumluluk almaya hazırdır dedi Sayın Erdoğan. Bozkurtlar her tarafta, kahraman Türk ordusu, Avrupa, ama antlaşma net. Türkiye'nin Avrupa'dan talepleri var. Bizim taleplerimizi yerine getir. Ondan sonra bakaruk ey Avrupa, seni Moskova ayısından belki de koruruz. Ama önce bizim dediğimizi yapacaksın diyor Türkiye. Aynen öyle. Türkiye'nin dediğini yaptın yaptın, yapmazsan sana Moskova ayısıyla hadi iyi köşe kapmacalar, iyi oyunlar ey Avrupa. Yüzleri gülüyor ama içleri kan ağlıyor diyeceğimiz haber. İsrail Başkanı Netanyahu ve Yunanistan Başkanı Mitsotakis. Ya ikisi de başbakan da siz bakmayın, ben başkan diyorum. İkisinin yüzü gülüyor fakat içleri kan ağlıyor. Sebep? Başlıkta görüldüğü üzere Yunan basını aynen şöyle diyor. Amerika İsrail'i Suriye'deki Türk planlarını kabul etmeye itti. Amerika İsrail'i Suriye'deki Türk planlarını kabul edeceksin dedi. İsrail'e böyle diyen Amerika Ege'de Yunan'a ne der? Ege'de Yunan'ın isteklerini kabul eder mi? Ege'de, yani Adalar Denizi'nde Türkiye ile Yunanistan arasında ne olacağını hayal edebiliyor musunuz? Diyerekten Yunan'da böyle bir tıs tıs <laughs> sesleri yükselmeye başladı. Ne oldu mi çocuğum? Ne oldu? Güvendiğin dağlara kar mı yağdı? Hı?
<laughs> Netanyahu sizin taleplerinizi kabul ettiremedi mi Trump'a? Ey Miço, ey Palikarya, yandın. Yandın oğlum, yandın. Yandınız. Babanız gelecek. Babalara geleceksiniz. Babaları göreceksiniz, öpeceksiniz. Yunanistan, İsrail'in Amerika'da Netanyahu'nun Trump'la istediği gibi geçmeyen görüşmesinin ardından Yunanistan'dan geri adım geldi. Geri adım gelmelere başladı. Daha da başlayacaktır. Yunanistan ne yapıyordu? Ben Yunanistan'dan Kıbrıs'a, Kıbrıs'tan İsrail'e elektrik hattı çekeceğim diye yine açıklama yapmıştı. Tabi bu 3. 4. 5. açıklama. Yaklaşık 2 yıldır, 3 yıldır bu elektrik hattını, enterkonnekte hattını çekmeye çalışıyor fakat başaramıyorlar. Niye? Çünkü Türkiye izin vermiyor. Türkiye diyor ki mavi vatan Türk'ün denizidir. Geleceksiniz, bizden izin isteyeceksiniz. Bizim mavi vatanımızı kabul edeceksiniz. Ondan sonra izin veririz. Çekin. Biz insani değerlere çok önem veririz. Kimseyi sıkıştırmayız. Ama hakkımızı da kimseye yedirmeyiz. Evet. Yunan'dan manşeti görüyorsunuz. Yine yeniden elektrik kablosu döşeme projesi askıya alındı. Yunanistan hükümeti Navtex ilan edemedi. Türkiye'nin net duruşundan sonra İsrail'in de Amerika'da Trump'ın Netanyahu'yla istediği gibi gitmeyen görüşmesinin ardından Yunan hükümeti geri adım attı ve ilan edeceği Navtex'i, elektrik hattı döşeme Navtex'ini iptal etti. <laughs> Vay yavrimular vay. Vay palikaryalar vay. Ne oldu la? Ne oldu? Eteniz mi havalandı? Türk rüzgarı püf, etenizi havalandırdı mı? Durun daha durun. Daha nerelerinizi havalandıracağız sizin? Ve Aselsan'ın en tehlikeli radarlarından biri, en kritik radarlarından biri Kıbrıs'ta gözüktü. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde gerçekleştirilen tatbikatta Aselsan'ın o önemli, kritik Aselsan silah tespit radarı böyle boy gösterdi. Yaklaşık 250 kilometre menzile sahip olan bu radarla beraber Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde konuşlu bulunan Vural elektronik harp sistemleriyle beraber düşman silah sistemleri, düşman elektronik harp sistemleri, düşman radarları kör oluyor. Bu silah radar tespit sistemi düşman nereden bir atış yaparsa orayı nokta atışı tespit ediyor. Tamam, düşman ilk füzeyi attı, ilk bombayı attı, roketi fırlattı. Ardından onun geldiği yeri hemen tespit edip nokta atışı havadaki jetlere, İHA'lara, SİHA'lara, kara birliklerine, deniz birliklerine anında bildiren bir sistem ve o düşman unsurları havadan, karadan, denizden piu piu <laughs> her taraftan tıpalar yağacak tepelerine, pamuklar yağacak tepelerine, öyle ki müthiş kritik bir sistem. Aselsan'ın paylaştığı o anı görüyorsunuz. Silah tespit radarı. Bakın.
Şöyle bir inceleyelim. Bu birçok ülkede bulunmayan, tek tük ülkede bulunan, bizim gibi büyük ülkelerde bulunan çok önemli bir sistem ve biz bunu yerli ve milli olarak geliştirdik. Bunu Amerika, İngiltere, Avrupa, Fransa herkese satmıyordu ve biz kendimiz geliştirdik. Araç üzerinde istediğin yere anında götürüyorsun, mobilize. Orada hop kaldırıyorsun radarı, yani bir yere sabit değil. İstediğin yere götürebiliyorsun, çalışmaya başlıyor. Bakın füzeyi atan yeri anında görecek. Bakın gördü. Koordinatıyla, nokta atışıyla. Bir tane obüs mü? Tank mı atış yaptı? Obüs nerede? Tank nerede? Bu roket fırlatılan yer nerede? Hemen bunu ilgili dost birliklere, hava, kara, deniz birliklerine bildiriyor ve ardından orası dümdüz böyle tertemiz yapılıyor. Çakıldaklılar çakılı taşı yiye yiye tertemiz oluyorlar, olacaklar da. Çünkü biz Kıbrıs'tayız, çünkü biz Suriye'deyiz, çünkü biz Balkanlardayız, çünkü biz Kafkasya'dayız, çünkü biz atalarımızın at koşturduğu dünyanın dört bir tarafındayız. Çünkü biz misak-ı milli hayalleriyle durdurak bilmeden ilerleyen az ve necip bir milletin has evlatlarıyız. Çünkü biz bir şehit olur bin doğarız diyen bir milletiz. O zaman ne diyoruz? Sefer bizden, zafer Allah'tan. Kaşınanları kaşıyacağız evelallah. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.